Arkadaşlar merhaba. Ersan Şen'in genel afla alakalı iddialı açıklamalarını konuşalım. Öncelikle videoyu beğenen ve kanalıma abone olanlara teşekkür ederim. İsteyenler açıklamadaki linkten yahut katıl butonundan kanala üye olabilirler. Ersan Şen'in e, katıldığı e, bir programda diyelim yapmış olduğu açıklamaları bir izleyelim.
Genel af nitelikli çoğunluk aranıyor, beşte üç değilse de böyle infaz düzenlemesi yapıp bir defa şu Covid döneminden gelen eşitsizliği, adaletsizliği ortadan kaldırmak lazım. otuz bir Temmuz denilen bir düzenleme vardı. O tarihe kadar işte ceza infaz kurumunda olanlar yararlandı. Diğerleri yararlanamadı. Olmaz. Onlar yanlış işler. Ben söyleyeyim, birinci maddesi P K K'nın bir silahlı terör örgütü olduğunun e, o komisyonun üyeleri tarafından oy birliğiyle kabul edilmesi lazım. Orada bir af süreci başlatılacak gibi gözüküyor. Tabii onu sadece onunla kısıtlı tutamazsınız. Millet tepki gösterir. Herkese yayılacak. Bir tarihle sınırlı. Tarihin de adını koyayım şimdidense. Eğer bir af veya af benzeri bir düzenleme yaparlarsa ya bir Ekim iki bin yirmi dört olacak ya da yirmi iki Ekim iki bin yirmi dört olacak. Bu tarihler şu: Sayın Bahçeli'nin bu süreci başlattığı tarihler. El sıkışma ilki. İkincisi de işte bir çağrı yaptı, davette bulundu. O davet esas alınır tarih olarak. Yoksa bugüne kadar getirmezler. Tamam. Ona af getiriyorum, buna af getirmiyorum. Eline silah alanları, almayanları ayırabilirsiniz, yapabilirsiniz. Affı da doğru düzgün yapmanız gerekiyor ki eşitlik ve adalet ilkeleri bozulmasın. Anayasa Mahkemesi müdahale etmesin.
Ama çok net bir af çıkacak diyorsunuz.
Tabii canım, yani ne olacak yani şimdi bu Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki özel komisyon ne toplantılar yapılıyor?
Bir genel af.
Burada Ersan Şen'in söyledikleri benim aylar önce söylediğim şeye e, işaret ediyor aslında. Ben ne demiştim arkadaşlar? Ta bu işte Bahçeli açıklama yaptı, aradan bir iki ay geçti falan filan. Ben ne dedim? Hemen bakın, genel af gibi bir niyetiniz varsa tarih koyun. Tarih koyun, yoksa ne olur dedim. Bakın. Merhaba arkadaşlar. Eğer genel af verilecekse iktidar bunu derhal açıklamalı. Sebeplerini konuşalım. Ekim'den beri, Bahçeli'nin çağrısından beri diyelim, genel af mevzu konuşuluyor. İşte çıkardı, çıkmazdı, kimileri ilan bile etti, çıktı diye falan filan diye. Şu anda dediğim gibi genel affa çok yaklaşıldı. Özellikle Bahçeli'nin en son konuşmasında ses tonundan her şeyi kabul edeceğiz anlamı çıkıyor. Bunun devamı genel affa gidiyor. Bunu söyledim yani. Fakat genel affı dillendiriyorsunuz, dillendiriyorsunuz. Bakın bu çok tehlikeli. Çok tehlikeli. İktidar buradan iyi niyetli uyarıyorum. Ki yani iktidar içinde illaki bunu düşünenler vardır yani. Bakın bu kadar dillendiriyorsunuz. Nasıl olsa af çıkacak diye suç oranı artar. Artar.
İnsanlar kafasında olan şeyleri, hatta kafasında hiç olmayan şeyleri yapmaya başlarlar nasıl olsa af çıkacak diye. Af çıkartacaksanız, kafanızda öyle bir şey varsa o itin açıklamasını falan dinlemeyin. Şimdiden deyin ki genel affı çıkartıyoruz. Hemen tarih koyun. Hemen mesela bugünü koy. Hadi bugün geçti, yarını koy. Peki bu tarihten önceki suçlar için hemen koy. Hemen. Hemen bunu yapması lazım. Çıkartmasanız bile, çıkartma ihtimaliniz varsa bile bu tarihi hemen koymanız lazım. Ya ne oldu bu son bir senede? Son bir senede. Özellikle bakın şimdi ona e, tedbir olarak yasa çıkartmaya çalışıyorlar. Suça sürüklenen e, çocuklarla alakalı. Ne oldu? Ona saldırdılar, bunu kestiler, bunu biçtiler. Niye? Bu çocuklara dendi ki ya zaten genel af gelecek. Yürü dediler. Yürü. Ne yapıyorsan yap. üç beş ay yatıp çıkarsınız. Bir de namlı olup çıkarsınız. Ondan namı batsın da ya. Namlı olup çıkarsınız dediler. Gönderdiler. Bunlar sağa sola saldırdı. Zaten e, etrafınıza bakın. Yani şöyle bir göz gezdirin. İnsanların nasıl yürüdüğüne, o gençlerin gözlerine falan bakın. Yani bir günde iki saat veya bir saat bile yeter. Yani bir yürüyüş yapan kişinin yanından en az üç beş tane haplı geçiyor. Haplanmış geziyorlar ya. Bunlar ne yapacağı belli değil zaten. Ne yapacağı belli değil. Buna yönelik önlem alınmıyor. Mesela onlar haplanıyor, bilmem ne yapıyor. Sağa sola saldırıyor, birilerini öldürüyorlar. E ondan sonra yasa çıkartıyor. Yahut köşe başı torbacı dolmuş. Bu torbacılara e, önlem alınmıyor. Ne oluyor? Bunlar zehirliyor, zehirliyor, zehirliyor. Ondan sonra işte bir operasyon yapıyorlar falan filan. Yahu bu nedir ya? Bir şeyler olduktan sonra ya işte nedir bu aynen? Kansere önlem e, almak yerine kanser olduktan sonra daya kemoterapiye. Bu aynı. Şu anda iktidarın yaptığı şey bu yani. Ne dedim? Bakın videoda görüyorsunuz yani. Videoda görüyorsun. Ben bir şey söylüyorsam beni takip edenler bilir. Ben boş konuşmuyorum ya. Sen genel affı dillendirdiğin anda suç oranı artar kardeşim. Artar. Bir senede kaç kişi belki de bu yüzden gitti yani. Sadece cinayet de değil bu. Hırsızlığı, dolandırıcılığı bilmem. Mesela dolandırayım anasını satayım. Binlerce kişiyi dolandır. Nasıl olsa af çıkacak. Affedersiniz bok gibi para kazanırım diyor. üç beş ay yatar çıkarım diyor. Gir diyor, çal, hırsızlık yap. Gasp yap, onu yap, bunu yap. Taciz et, yok tecavüz, yok bilmem ne. Nasıl olsa genel af hepsine diyor. E, hepsi kapsama dahil olacak. Ne oldu şimdi mesela Ersan Şen'in dediği. Aslında Ersan Şen'in dediği böyle yaparlar dediğine bakmayın. O yapılması gerekeni söylüyor aslında. Veya işte genel af gelecek. Yani genel af denmez belki buna adına. İşte infaz düzenlemesi derler falan ama gelecek. Gelecek değil.
Gelmeli. Aslında bunu söylemeye çalışıyor. Teröriste bir şey vereceksen herkese vermelisin demeye getiriyor. otuz bir Temmuz yasası mağdurları hala senin keyfini bekliyor. Bunlara hemen bir şey getirmelisin demeye getiriyor. Anlayana. Anlayana. Ha kesin konuşması ne işe yarıyor? İşte kamuoyu oluşturmak. Kesin konuşursanız insanlar da buna inanır. Ha ne olur? Çıkmazsa tepki olacağı e, varsayılarak hani biraz daha e, yüklenebilir miyiz? Mevzu bundan ibaret. Yoksa Ersan Şen'in de bir bilgisi olsa <laughs> kendisi sağ olsun iki bin yirmi üçte zaten genel affı çıkartmıştı yani. yirmi dokuz, iki bin, yirmi dokuz Ekim iki bin yirmi üçte yüzüncü yıl affı çıktı diyordu. Ne oldu? İki sene geçti aradan ya. Sayın Ersan Şen. Ersan Şen e, parantez içinde diyeyim yani. Aptal bir adam değil yani. Neyin ne olacağını veya ne olabileceğini görüyor. Ve olması gerekene yönlendirmeye çalışıyor. Bu kötü bir şey değil. Ama sizler buna bakıp da yani bu açıklamalara bakıp da aa tamam Ersan Şen çıkacak diyorsa tamam çıktı şeklinde yorumlarsanız hüsrana uğrarsınız. Her zaman söylüyorum. Yarın ne olacağını Erdoğan bile bilmiyor. Sürekli bir şeyler talep ediyorlar. En baştan dediğim deme, elini verirsen kolunu değil bütün vücudunu kaptırırsın dedim. Şimdi onlar e, taleplerini arttırdıkça arttırıyorlar, daha da arttıracaklar. Bahçeli'ye bakınsana ya, Bahçeli zaten demin kankisi ya. Dediği lafa bak ya, komisyon İmralı'ya gidecek. Yok ya. Yok ya. İstersen gitsinler böyle önünde bir de diz çöksünler falan. Kapıyı çalsınlar ya gelebilir miyiz ya lütfen. O da sırayla gelin falan desin, böyle tek tek girsinler. Bir isteğiniz var mı Haşmet Maaf falan desinler. Niye hala memleket ya? Velhasıl kelam arkadaşlar biliyorsunuz ben e, kesin konuşmayı sevmem. Hele ki bunların iktidarda <laughs> olduğu bir dönemde kesin asla konuşmam. Fakat Ersan Şen kesin konuşmayı seviyor. Fakat işte bu kesin konuşmalarda ne yazık ki <laughs> yirmi dokuz Ekim iki bin yirmi üçte olduğu gibi bir anda patlayıveriyor. Görüşürüz.